Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ilk facecam'li videomu yapıyorum. Şimdi ama konumuz facecam olmayacak. Konumuz Mariana Joyce olacak. Öyle okunuyor herhalde. Joyce ismi. Neyse artık. Şimdi hemen şuradan bakalım. En son attığı videosuna bakalım.
Hey guys, so this is a couple facts about me.
Evet.
Somebody's written a song about me before. I think about love, wisdom, passion, acceptance the most. If you could meet anyone on this earth, who would it be? I would meet all my
Arkadaki ilaçlar ne alaka yalnız? Onu da çözmüş değilim hala.
best friends, and I would go to a meetup and meet all my best friends if I was to meet anybody on this earth.
Evet.
I sleep with clothes on.
İzliyoruz.
I always sleep with a teddy bear at night. I'm a Buddhist. I believe in karma. I've never gone skinny dipping before. I vent my anger by doing the wrong thing, I'd say. It smells like air around me. <laughs> I believe in ghosts and I believe in aliens. I believe in good luck. The weather right now is kind of cloudy.
Ha, şimdi daha demin neden o tarafa baktı?
It's kind of cloudy.
Bakın. Ben şunun şeyini de düşürelim ama.
I believe in ghosts and I believe in aliens. I believe in good luck. The weather right now is...
Ha. İşte orada bir yere bakıyordu. Şimdi başka bir şeyine bakalım, videosuna. Buna mesela. Evet arkadaşlar, bakıyoruz.
Hey guys, so today I'm advertising Style You and I'm advertising their clothes.
Kadın var. Bir dakika.
Hey guys, so today I'm advertising Style You and I'm advertising their clothes.
Şurada biri var. Orayı işaretlerim.
So this is me just advertising their clothes, and yeah, I love you guys so much.
Evet, izliyoruz.
This is the clothing company that I'm advertising, and this is the dress that I'm wearing.
Bir el çıkıyor oradan. Orada durmanı söylüyor.
Click the link or click this right now if you would like to buy their clothes.
Bu arada ortasına da el sallıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın yine.
They're great for garden parties, weddings,
İzliyoruz.
nights out.
Facecam karanlık çıkmış olabilir. Hem de çok. Bir şeyler yapıyor ama. Aa, bir dakika, oradaki şey neydi? Abi. Orada birine bakıyor. Her an.
Şimdi bir videosuna daha bakalım. Bu arada eskiden sanki burada çekmiyordu videolarını. Bana öyle geliyor.
Ekai Cream Original Anti-Aging for Dry Skin.
Evet.
And this is my moisturizer. You can find the product in Whole Foods. Then another Whole Foods product.
Evet, bekliyoruz.
This is Nourish Protect Hydrating Moisturizer for dry skin as well.
Yine orada ilaçlar.
Base of your skin is
Oo, bir dakika. Evet. Arkadaşlar.
Base of your skin is what's going to make your foundation the nicest way it could possibly be.
Bence bunu prim için yaptılar. Neden prim için yaptılar? Çünkü yani gördüğünüz gibi amacına da ulaştı zaten. Bakalım kaç abonesi var. En son ben baktığımda 600 bin veya 800 bindi. Şimdi kaç abonesi olmuş? Bir günde 1 milyon abone kazanmak çok fazla. Yani o yüzden de büyük ihtimalle prim için yaptı bunların hepsini. O işte ayağındaki yaralar falan. Şuraya da bir Illuminati simgesi koyacağım. Neyse o zaman beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Prim için yaptığımda söyleyeyim ve bay bay.